Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda beraberce eldiven örüyoruz. Bu eldivende dört mevsim koton iplerden Alize Cotton Gold'un altmış yedisini ana renk olarak, Yarnart Jeans'in seksen yedisini de ara renk olarak kullandım. E, motifimiz Goccias üç nokta sıfır dediğimiz motif. E, biraz daha e, iri bir hanımefendi için örüyorum. Eldivenler bana büyük ama e, idare edeceksiniz. E, ben kendimi örüyor olsaydım şayet bir tık daha küçük örecektim. Nasıl yapacaktım? Burada motifi e, yuvarlak kısmına kadar aynı örüp son sırasında kenarda trabzanlarımı üçlü trabzan çıkarken burada bir dolayıp yine üç kere de çıktım. Burada ikili trabzan kullandım. Yani bacaklarımı bir tık uzun tutarak motifimi büyüttüm. Ee, büyük örebilmek adına toplamda on buçuk santim bana böyle dokuz buçuk santim gibi benim elime daha uygun olurdu. Bunu da belirteyim. Siz de bedenini ona göre ayarlarsınız. Toplamda bir çift eldivene elli gram ip gitti. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi siz iki tane motifinizi eğer benim gibi elleriniz küçükse böyle dokuz buçuk on santim gibi de örseniz yeterli ama ben şöyle söyleyeyim, benim ellerim <laughs> gerçekten miniktir. Bunu belirtmek isterim. Ona göre değerlendirin. Genelde bu motifler benim verdiğim ölçüler standarda daha uygun oluyor. Bunun da altını çizmek isterim. Hemen motifimin etrafını örerek eldivenimi yapmaya başlıyorum. İki tane motiften bir tanesini alıp tam bu, bu kadar sırayı ördükten sonraki bunu hemen bu videonun altına link olarak bırakacağım. İsterseniz bu motifle, dilerseniz de farklı motiflerle e, siz de eldiveninizi benim göstermiş olduğum mantık ve gidişle tamamlayabilirsiniz. İlmeğimi çıkarttıktan sonra hemen köşeye geliyorum ve tığımın üstüne de aynı zamanda ip alıp köşeye çakma sık iğneden iki tane örüyorum. Daha sonra trabzanlarımın üstüne çakma sık iğnelerimi örüyorum. Bu şekilde. İlk motifin tüm kenarını bu mantıkla geçeceğim. Köşeyi de birlikte geçelim istiyorum. Köşeye kadar bakınız. Aynı mantıkla her bir trabzanın tepesine çakma sık iğneleri ya da yarım trabzan da diyebilirsiniz. Örerek ilerliyorum. Köşeye geldiğimde de iki tane örüp iki zincir çekiyorum. Aynı köşe boşluğunun içine iki tane daha sık iğne örüyorum. Bu arada benim tığım üç milim. Ee, siz tabii ki iple tığınızı e, elinize göre ayarlamalısınız. Başladığım noktaya kadar aynı mantıkla örüp geliyorum.
Sonuna doğru geldim. Birlikte tamamlayalım istedim. Başlarken buraya iki tane çakma trabzanımı örmüştüm. Pardon, çakma sık iğnemi. Şimdi burada iki de zincir çekiyorum ve ilk örmüş olduğum çakma sık iğnemin tepesine batıp kaydırarak kilitliyorum. Daha sonra bir zincir de çekip kilitledikten sonra iyicene kesiyorum. İlk motifle işim bitti. Şimdi sıra benim ikinci motifimde. İkinci motifime de başlarken bunun bir kenarını nasıl örüyorsam bir kenarını örüp geliyorum hemen. Şöyle bakın, hemen ilmeğimi çıkartayım. Aynı mantıkla başlıyorum. Köşede iki tane çakma sık iğnem, trabzanların tepesi, bir kenarını köşeye kadar öreyim. Köşeye kadar geldim. İki tane çakma sık iğnemi örüp bir zincir çektikten sonra bu ilk örmüş olduğum motifi alıyorum ve sırt sırta verdirip hemen köşesinden batıp ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir de çektikten sonra buraya geliyorum. Köşenin içine iki tane çakma sık iğnemi örüyorum ve tığdan çıkıyorum. Burada bir ve ikinciyi sayıp ilmeğin içinden geçirdikten sonra yeniden sırasıyla trabzanlarımın tepesine bir, iki, tığdan çıkıyorum. bir, ikiyi sayıyorum. ikinin içinden geçiriyorum. Tekrardan bir, iki, tığdan çıkıyorum. ikiyi sayıp karşıda içinden geçiriyorum. Çıktım. Bu kenarı tamamıyla boydan boya sonuna kadar bu şekilde birleştirmeye devam ediyoruz. Sona geldiğinde bir tane trabzanımız artmış olacak. Onu da son iki tane trabzana yediriyor olacağız. Şöyle ki bakın şimdi bir, iki, hemen ikinciyi yine buldum. Buraya geldim. Burası bir, burası iki, üç oluyor. Öyle bir zincir çekip tığdan çıkıp köşeden geçiriyorum. Yeniden bir zincir çekip köşe boşluğumun içine geliyorum ve Yarım trabzanlarımı bu kenarda, bu kenarın sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Köşeye kadar ilerledim. Köşenin içine de iki tane örüp bir zincirimi çektim. Tığdan çıktım. Şimdi bunu katlıyorum. Tam burada karşısına denk gelen karşı köşeden tığımı batırıyorum ve ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Bir zincir çekip yeniden buradaki köşeye gelip iki tane çakma trabzanımı örüyorum ve karşıdakini sayıp birleşmeye devam ediyorum. Nereye kadar? Tam olarak şu trabzanın tepesine kadar. Bu trabzanın tepesine kadar birleşeceğim. Sonrasında parmak için burada oluşturacağım boşluğu bırakacağım. Oraya kadar şimdi birleşelim beraberce. iki, yine çıktım. iki, iki birleşmeye devam ediyorum. bir, iki. Şimdi sözünü ettiğim bakın yere geldim. Onun da tepesine battım, ördüm. Karşı tarafla da birleştim. Burada artık birleşmeden nereye kadar örüyorum? Buradaki ilk trabzanın tepesine kadar. Tabi buradaki parmak kalınlığı da önemli. Geçirdiğinizde parmağınız burada dar kalıyorsa, yani şu kısımdan bahsediyorum, bakın. Şimdi ben buraya geçirdiğimde parmağımı gayet baş parmağım için uygun bir boşluk. Bu da önemli. Şurayı oluşturuyorum. Benim verdiğim sayı da el ölçümüze uygun oluyor. Buraya kadar ilerleyelim hemen. Buraya geldikten sonra da karşıyla birleşiyorum. Onun tam denk geldiği trabzanı buluyorum. Karşıda sayı olarak. Sonrasında da yeniden burada iki tane çıktım. ikiyi sayıyorum. İkinciye batıp yeniden köşeye geliyorum. Köşenin içine de iki tane mi örüyorum. Bir zincir çekip çıktım. Buradaki köşeden bir ilmeğimi aldım. Bir de zincir çektim. İlk örmüş olduğum trabzanın tepesine kaydırarak geliyorum. Şimdi bakın buraya boşluğu oluşturmuş oldum. Yani burası benim parmağı şu şekilde sokacağım yer ve bu kısmı öreceğim yerde benim bileğim. Bileği ne kadar örüyorum? Bakın altı sıra lastik olarak bileğimi örmeye başlayacağım. O da hoşuma giden bir ölçü. Siz burayı daha uzun ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize göre.
Şimdi bir zincir çektim, yükseldim. Ben burada e, yalancı trabzanımı kullandım. Siz e, üç zincirle de yükselebilirsiniz. Eliniz nasıl alışıksa. Bu sırada trabzanları örüyorum. Alttaki her bir örmüş olduğum çakma trabzanın, pardon çakma sık iğnenin tepesine başladım örmeye. Şimdi burada da geçişimiz şöyle oluyor. Bu köşeye bir tane örüyorum. Bir tane de bu köşeye örüyorum. Ve yeniden buradaki çakma sık iğnelerin tepesine başladığım noktaya kadar trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Burada yaklaştım yine başladığım noktaya, birlikte geçelim istedim. Buradaki köşeye bir tane örüyorum. Bir tane de buradaki köşeye örüyorum ve ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıp yine ben bu yalancı trabzanımı yükseliyorum. Sizin üç zincir yükselebileceğinizi hatırlatarak ve artık buradaki trabzanlarımı sırasıyla bir öne, bir arkaya, bir öne, bir arkaya alarak lastik örümüne başlıyorum. Bir öne, şöyle bir arkaya. Başladığım noktaya kadar aynen böyle devam edelim. Sonuna geldim bu sıranın. Sırasıyla alttaki trabzanlarımı ördüm. Şimdi artık bir üste çıkıyorum. İlk ördüğüm trabzanın tepesine kaydırarak geldim. Yine yalancı trabzanımı ben hemen üstüne örüyorum. Bundan sonra altta nasıl görüyorsam öndekini öne alarak, arkadakini arkaya alarak örmeye devam ediyorum. İşte ben bu şekilde altı sıra olarak lastiği tamamlayıp üstüne bir de sık iğne geçeceğim. Sık iğne kısmına kadar örüyorum. Artık farklı bir şey yok. Siz de bu kısımda dilediğiniz uzunluğa kadar örebilirsiniz.
altı sıra olarak lastiğimi ördüm. Şimdi ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine kaydırarak geldim. Burada bir zincir çekiyorum ve bulunduğum noktaya yeniden batıp bir sık iğne örüyorum. Ve altta örmüş olduğum her bir trabzanın tepesine bir sık iğne örerek bilekteki lastiği tamamlamış olacağım. Başladığım noktaya kadar ilerliyorum ve son sık iğnemi de örüp ilk ördüğümün tepesinden kaydırarak geçirip bir de kilitliyorum güzelce ve ipimi kesiyorum. Bakınız bilek kısmını oluşturmuş oldum. Şimdi e, sıra şurada parmak için ayırdığım kısmın etrafını iki sıra sık iğne örmekte. Bunun için de yine ipimi çıkartıyorum ve hemen şuradan ilk bir tane trabzanın tepesine batıp bir sık iğne örüyorum. Ve boşluktaki bütün ilmeklerin içine bir sık iğne örmeye devam ediyorum. Başladığım yere kadar. Bir tur böyle tamamlayacağız. Sonrasında da bir tur da üstüne çıkacağız bakın. Her bir ilmeğin üstüne. Şimdi dönüyorum. Bakın dönerken burada da var. Daha sonra burada. Şimdi burada ve bunu da ördükten sonra başladığım noktaya bakın şurada bir tane daha ilmeğim var. Pardon, kaçırdık. Sonrasında burada ilk örmüş olduğumun tepesine kaydırarak geliyorum. Ve bir zincir çekip bulunduğum noktaya da batıp bir sık iğne daha örüyorum. Bu sırada da altta örmüş olduğum her bir sık iğnenin tepesine bir adet sık iğne örmeye devam edelim. Başladığımız noktaya kadar. Böyle dolanıp buraya kadar örelim. Buraya geldim. İlk artık e, örmüş olduğumun tepesine de batıp kaydırarak içinden çıkartıyorum. Yine güzelce kilitleyip kesiyorum. Parmak için olan kısmında etrafını böylelikle bakınız oluşturmuş olduk. Şimdi kaldı Parmak ucu kısmını öreceğim yer, yani şurası. Burayı da iki sıra lastik ve sık iğne ile tamamlayacağım. Bunun için hemen ilmeğimi çıkartıyorum. Bileğe göre bir tık farklı bir işlemim var. Onu da sizlere şimdi paylaşacağım. Şöyle herhangi bir yarım trabzanın tepesine batayım ve ilk yarım trabzanımı örüyorum. Bu ipi de gizliyorum örerken. Şimdi bakın köşeye doğru geliyorum ya, geldim. Şimdi köşeye geldiğimde bir tane bu köşeye batıp bir kere çıkıp tığda tutuyorum. Tığın üstüne ip alıyorum. Yandaki köşeye yine bir kere batıp çıkıyorum ve tığımdaki üç ilmeği birlikte örüyorum. Yani şu geçiş noktasında köşelere ördüğüm iki tane trabzanı kesme yaparak teke düşürüyorum. Şimdi yeniden kaldığım yerden devam. Trabzanlarımın tepesine bir adet ikili trabzan. Buraya köşelerin olduğu yere yaklaşırken istedim ki oraya birlikte geçelim. Şimdi bir kere battım, çıktım. Diğer köşeye geldim. Yine bir kere battım, çıktım ve ikisini birlikte ördükten sonra yeniden çakma sık iğnelerimin tepesine ikili trabzanlarımı örüyorum. İlk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıp bir sıra üste çıkıyorum. Ben burada yine yalancı trabzanımı kullanıyorum. Ve siz burada üç zincir çekebilirsiniz. Trabzanlarımı sırasıyla öne, arkaya örmeye başlıyorum. Kesme yaptığım yerdeki trabzanları tek bir trabzanmış gibi düşünüp bir kere de alıyorum. Yine kaldığım yerden devam ediyorum. Sadece bir sıra öreceğim böyle. Sonra bir üste çıktığımda da artık sık iğne örüp tamamlayacağım eldivenimi. Buraya yine geldim. Şunu tekrar göstermek istedim. Kesme yaptığım trabzanı bakın önden örmüşüm. Sırada arkaya almak olduğu için ikisini birden tek trabzanmış gibi düşünüp arkaya aldım ve kaldığım yerden de örmeye devam ediyorum.
Lastiğin de sonuna geldim. Sırasıyla hepsini ördüm. Buradaki ilk örmüş olduğum trabzanın da tepesine gelip yine bir zincir çekiyorum. Battığım noktaya tekrardan batıp hemen sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Başladığım noktaya kadar bu şekilde örüp tamamlayacağım. Başladığım noktaya kadar ördüm. Sık iğnemi tamamladım. Eldivenlerim hazır. Ee, sizler de e, yarım saat kırk dakikada hazır motifiniz varsa çok daha çabuk örebilirsiniz bu eldivenleri. Umarım anlaşılır ve güzel bir video olmuştur. elli gram ip tümünde yeterli oluyor eğer aynı cinsse. E, yorum ve beğenilerinizi esirgemez. Bir de kalbinizi bırakmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.